Hepinize selam selam. Başlıktan da gördüğünüz gibi ben arkadaşımın evine gideceğim. Orada biraz takılacağız. Üstümü değiştireyim. Şu köpek giyeceğim ya. Çok tatlış. Şu, şunu giyeceğim. Tamam. Ay dur, onun altındakini giyeyim. Heh, giydik. Şimdi oradan çok güzel bir şapka takacağım. Bu şapka olmaz olmaz. Şapkayı takacağım. Ee, şapkayı çıkaralım. Ee, şunu takabilirim. Alayım. Evet, çok güzel olduk. Şimdi şunları yerleştirmek istiyorum. Boncuklarım. Buraya koyacağım boncuğumu. Boncuklarımı. Boncuk kutumu şuraya koyacağım. Şimdi şu tarağımı bir koymak istiyorum onun yanına. Şuraya. Şöyle şu yapıştırıcıyı şu tarağın yanına koymak istiyorum. Şu tokamı şuraya koymak istiyorum. Şu elbiseyi buraya koyacağım. Ee, şu boya kalemlerimi şuraya koyacağım. Şuraya koyacağım boya kalemlerimi. Şimdi şurada bir gizem varmış, onu denemek istiyorum. Ama ilk önce şunları bir yerleştirmeliyiz. Peynirim yiyebilirdim. Ama şu an yemeyeceğim. Buraya açınca bu çıkıyor. Kapatacağım şu an. Şuraya şu peynirimi koyacağım. Yerim belki. Şu salatalığımı şuraya koyacağım. Şunu, şu sütümü şuraya koyacağım. Şu kutuya koyacağım. Yiyeceklerin hepsini muhtemelen buna koyarım. Oh, yemek kutum. Çok severim yemek kutularını. Vallahi ben burada açlıktan doyamam. Buradaki her şeyi sömürebilirim. Neredeyse şu lahanayı koyacağım. Şu havucu koyacağım. Allah, oraya şey yaptım. Heh.
Şu patatesleri koyayım. Evet, şu sepetleri şuraya koyayım. Şuraya koyayım. Allah düştü oraya. Heh. Allah düşüyor ama. Heh. Oldu. Şimdi arkadaşımın yanına gideyim. İlk önce maskemizi takalım. Maske takacağım. Maskemi takacağım. Takayım maskemi. Şimdi arkadaşımın evine gitmeye hazırım. Şimdi gidelim. Kapıyı açalım. Kapatalım. Ve gidelim. Ama bu yarasanın burada ne iş var ya? Bir yarasa buraya bakandı. Çıkar mısın oradan yarasacığım? Yarasa gider misin? Allah sen ne yapmasın. Ne yaptım ben? Biraz sessiz konuşacağım. Şimdi burada sesli konuşacağız. İlk önce burayı bir kapatmalıyız. Şu adam gördünüz mü? Şimdi temizlik malzemelerini bir evime koyayım. Ondan sonra giderim arkadaşımın evine. Şöyle. Şimdi girdim. Onlar da temizlik malzemelerimi şuraya koyuyorum zaten her gün. Dinozorum nerede? Ana. Dinozorum buradaymış. Dinozorumu bir içeri götürmek istiyorum. Dinozorumu çocuğumun yanına koyacağım. Şimdi ben arkadaşımın yanına gideyim. Kitap mitap alırım. Şimdi kapıyı açtık. Dur, Allah ne oldu? Arkadaşımın evi burası. Çok da zor gelmedim. Arabamla geldim. Şimdi geldik. Karakterimi bir getireyim. Karakter nereymiş? Heh. Karakterimi getirdim. Tık tık. Konuştursana abla.
Ay kim geldi ya? Ha, arkadaşım gelecekti. Çıkırt. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel içeri hadi.
Geliyorum. Ayakkabılarımı çıkarttım ama.
Yo, çıkarmana gerek yok ki. Ben evde ayakkabıyla geziyorum.
Hı.
Evet. Neyse gel hadi otur kanka.
Tamam. Şuradan biraz tamam çıkarayım.
Maskeni çıkar istersen. Çöpe atabilirsin. Evimde maskeye ihtiyacın yok.
Hayır. İstersen şuraya koyayım.
Tamam otur hadi. Ee, ne yapalım?
Bence burada beni bir gezdir.
Tamam gel. Ee, önce şurada ben yatıyorum. İstersen seninle birlikte yatabilirim.
Yok yok.
Ee, bak şuraya şöyle resimlerim, resimler astım birkaç tane. Şu arkadaşım. Şu onun arkadaşı. Bir de şuradaki de kedisi. Allah.
Fotoğraf düştü.
Evet düştü. <laughs> Burada şöyle oyuncak falan. Mum. Hadi. Allah düştü. Gel.
Aa, ahtapot.
Burada böyle. <laughs> Evet, ahtapotum var.
Bık var şurada.
Ha, o kuzenimin oyuncağı.
Sıkış. Sıkış gözle.
Evet, kişi. Gel. Burada telefonum. Burada kupam var.
Oo, çok şanslısın.
Ya o kupa dediğimde boş ver canım yani. Hayatım. O kupa şey ya böyle arkadaşımın kupası aslında. O oyuncak kupa gibi bir şey. Burası mutfak. Bak burada kitaplığım var.
Oo.
Burası mutfağım. Makarna yanıyor olabilir.
Hmm.
Burası banyom. Banyom nasıl? Şehir manzaralı banyo.
Oh, yıkanabilir miyim?
Bakayım. Hayır yani banyo çıkınca. Böyle.
Ben yapacağım.
Yok gel gel gel. Sonra yıkanırsın hadi.
<laughs> Çok kirlendi.
Ee, yemek yemek ister misin? Aç mısın canım?
Evet, hadi makarna yiyeceğim.
Tamam makarna. Neli istersin makarnanı canım? Dur bekle.
Makarnamı tavuklu ister. Nali?
Bekle. Burada domates var.
Domates mi?
Domates de yapacağım. Bekle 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 geldim geldim. Geldim. Hi hi hi.
Hayır. Ben şunu istiyorum.
Ondan da koyayım mı?
Hayır.
Evet çok güzel başladı.
Ben tavuklu severim.
Biraz da şundan koparırım artık yani ne yapayım. Tavuk da mı istiyorsun yani?
Evet, tavuk. Şu tavuk.
Tavuk. O tavuk. O tavuk bozuk. O bayağıdır ya. Bayağıdır var.
Hı.
İstersen şeyde koyarım peynir. Eritirim üzerine.
Yok, bende peynir var. Pişiririm belki.
Kalsın orada. Yıkarım onu biraz sonra. Canım sen şu an benim evimdesin. Kendi evini dert etmene gerek yok. Neyse. Ben şimdi sana ne yapsam diye düşünüyorum. Kendime de bir şey hazırlayayım. Ne hazırlayayım? Vergus peyniri mi?
Yanlışlıkla aldım elime. O benim.
Yanlış bir şey.
Yiyeceğim ben.
Ne? Az ne acık olsan diyorum yani.
Of, çok güzel bir yemek.
Yemekte iyiyimdir. <laughs>
Çok güzel bir yemek yapıyor.
Şöyle sana domatesli yapacağım değil mi?
Hayır.
Of çok güzel oluyor ya. Neyse tamam ben yerim bunu.
Hayır ben yiyeceğim.
Bir kere domates dedik artık geri dönüş yok canım benim. Tamamdır.
At şu makarnayı at.
Aa hayır. Olmaz. Çöpe atamam makarnayı. Şöyle makarna hazır. Al bakalım. Ee, içi kesinlikle kan değil. Merak etme. Al bunu ye.
Biliyorum. Onu içmeseydin iyiymiş. Evet benim bırak.
Onu ben yiyeceğim. Ne içmek istersin?
Ben
Tuz koyayım mı? Tuzlu yer misin?
yerim makarnamı tuzlu. Bol bol koy ha. Tamam tamam çok koyma.
Hepsini dökeceğim.
Çok koyma.
Tam biraz da kendime dökeyim. Allah'ım. Düşürdüm. Yanında ne içersin?
Yanında şu.
Kahve var. Kahve de var istersen.
Yok istemem. Evet.
Ben kahve içeceğim.
Çorba misin?
Yok yemem ben çorbaya.
Sana çorba yaparım.
Ben çorba sevmiyorum canım. Ben kahve.
Al sana çorba içirdim.
Kahve aldım.
Sana çorba Sana çorba içirdim.
Tamamdır. Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Ben ilk önce makarnamı yiyeyim, bitireyim. Ah! Bitirdim.
Nasıl, beğendin mi?
Beğendim. Çok güzel. Şu suyumu da içeyim.
Gazozu.
Gazozumu içeyim bir.
Tamamdır. Güzel miydi tadı?
Evet güzeldi.
Çok mu güzeldi?
Evet çok güzeldi.
Ee, övünmek gibi olmasın ama güzel yaparım.
Biliyorum ellerimi bir yıkayayım bari.
Dur bir saniye. Sen banyoda yıka, ben bunları yıkayayım.
Tamam. Banyoya gidelim. Şimdi ellerimi yıkayayım. Havlu olmadığı için peçeteyle kullanmak zorundayım. Şuradan bir peçete koparalım. Ve ellerimizi kurulayalım. Çöpümüz yok. Şuraya, şurada çöp atalım. Allah.
Bana da bir tane peçete getirir misin?
Aa tamam. İstersen bir sürü getir.
Bir tane yeter.
Al.
Sen salona geç bekle.
Şurada atacağım ben.
Oy oy oy. Ne güzel yaptım ben yemekleri.
Ama eline bir tane kitap ver okusun.
Ne güzel yaptım ben yemekleri. Le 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 le.
Şuradan cips almış.
İşte yıkadık. Tamamdır. Ne güzel yapmışım ben ya yemekleri. Çok da beğendi. Tamam, bunu da koyalım şöyle. Onun yeri orası. Evet, tamamdır. Tertemiz oldu.
Ekmek getir bir tane.
Tamam, getiririm şimdi. Bekle bir saniye, bekle.
Patates kızartması da getir, reçel de.
Doymadın mı?
Doymadım.
Ne?
Evet.
Yeterince yemedin mi?
Hatta cips de.
Abartma.
Abartmıyorum. Hatta pasta bile.
Pasta yok evde. Onları akşama yeriz ya. Ben akşam böyle otururuz, film keyfi yaparız diye almıştım.
Olur. Evet. Ben şu an oyun konsolu oynuyorum.
Neden? Oyun konsolumu izinsiz oynama.
Ya ama geçemedim ki seni da.
Ee, ver konsolumu bakayım.
Allah'ım. Ya dur. Allah'ım. Kanka ne yaptın?
Kitap okumak ister misin?
Kanka ne yaptın?
Kitap okumak istersen verebilirim kitap.
Ver kitap okuyacağım şu çilekliyi.
Çilekli kitap yok ki.
Şu. Şu maviyi.
O hikaye kitabı bebekler için o.
Aa tamam, şuradaki moru okuyacağım.
O alfabeyi öğrenmek için şunu vereyim bak sana da.
Olur, pembeyi seviyorum.
Bayılırsın.
Pembe rengi severim.
Şuraya tatlı koydum ikimize yeriz diye.
Olur.
İçecek mi içecek de getireyim dur.
Ama bir tek şu ortadakini yerim ha.
Bana bak. Normal yeriz hadi. La. Heh, tamam.
Ne yaptın?
Şöyle içecek de doldurayım mı yoksa biraz sonra mı?
İçecek de olur ya.
Sen biraz oku kitabını, sonra doldururum ben.
Hmm, bitti.
Bitti mi? Güzel miydi kitap?
Evet, güzel.
Tamam.
Şu küçük olanlar kimler için?
Onlar mı? Onlar öyle benim dedim ya sana bir tane kuzenim var falan. Onun ya onlar. Hadi gel oyun açayım hadi. Şu oyunu oynayak mı?
Tamam.
Bak çok güzel bir oyun.
Yine seni geçemedim.
Dur sana biraz içecek doldurayım.
Allah'ım.
İçelim içeceklerimizi daha güzelce.
Bak şu karakter var ya, o karakter ben geçemiyorum.
Şu mu?
Hı hı.
Aynen onu ben de geçemiyorum. Bak ben de şu sarılayım, bu da sensin değil mi?
Evet benim.
Çok güzel bir oyun ya.
Ama geçemiyorum ki.
Hadi al tatlını da ye.
Tamam. Ama şu bizi geçti.
Aynen yine geçti.
Kazandım. <laughs> Ha, seni de geçtim.
Kazandım. Yuppi ya hey.
Ya ben sıkıldım bu oyundan.
Şunu ittireyim.
Bırak istersen onu.
Tamam.
Başka bir film açayım.
Hmm.
Film açayım dur. C D.
Hayır tamam, sıkılmadım. Hı, al sana.
Aa, işte.
Bitirdim.
Bak bu burgerlerin dansı çok komik.
Of.
<laughs> Ay çok komik.
Ben onu daha önce bir yerde görmüştüm. Hatta ben o şeyi bir yerde görmüştüm. Toca Boca'nın, biliyor musun? Ben Toca Boca'nın ve Queen'in en büyük hayranıyım.
Allah'ım çok komik bu ya.
Ya çok komik şu arkadaş.
Neyse.
Şu arkadaş çok komik dans ediyor.
Aynen ya. Allah'ım bitti mi? Neyse böyle sürekli tekrar verip duruyor bu film çünkü. Ha bak belgesel başladı. Aa, bu belgeseli izleyelim.
Evet. Hı hı.
C D takmaya gerek yok. Bu bilgisayar normalde böyle belgesel belgesel bir şeyler de veriyor.
Neden bilgisayar yerde?
Televizyon diyorum, bilgisayar değil.
Televizyon niye yerde?
Öyle oyun konsoluyla falan oynuyorum ya ben. Neyse boşver. Aa gece oldu.
Aa, gece olmuş.
Ben sana pijama getiririm. Kalacaktım burada herhalde.
Yok, kalmayacağım ben bugün orada.
Kal ya.
Kalmayacağım ki. Kalmayacağım.
Tamam.
Abla birkaç birkaç kitap alabilir miyim?
Ee, yok veremem. Ben okuyorum bunları. Çok seviyorum ben kitap okumayı. Hepsini de okuyorum. Daha okumadım hiçbirini. Veremem maalesef. Ama okuduktan sonra verebilirim canım.
Okumadıklarından alabilir miyim?
Olmaz.
Alfabeyi alsam.
Alfabe ne alaka? Sen zaten okuma yazma bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Ben yatağını açayım senin.
Yatağım o mu?
Bak.
O.
Çok rahattır ya. Hemen uyurum valla.
O.
Hadi geç yat istersen.
Hemen uyurum ben vallahi billahi.
Dur pijama vereyim sana bir tane.
Ver.
Ben bunu giyeceğim.
Ben de şu yukarıdaki bulutluyu giyeyim.
Tamam al bakalım bunu. Sen banyoda giyin istersen. Burada ayıp olur şimdi.
<laughs> Ayıp olur.
Hehe. Şapkanı bırak buraya.
Tamam.
Banyoda giyin. Nasıl götüreceğiz bunu şimdi? Dur şapka olsun. Şapkanı niye aldın ya?
<laughs> Alırım ben. Elde taşıyamam çünkü.
Tamam.
Ellerini daha taşımayı öğrenmedi. Ama şapkayı taşımayı öğrendi. Şöyle götüreyim. Şu kıyafetini şuraya koyabilir miyim?
Koy tabi. Çok tatlı olmuşsun ya.
Allah. İşte.
Hadi gel yat, yatalım.
Hı hı.
Gel.
Dur, orası benim yerim ama.
Hadi yat sen yat ya.
Hayır, ben tek başıma atmak istiyorum.
Tam yat oraya işte.
Tamam.
Şu müziği kapatmama gerek var mı?
Var, çok rahatsız ediyor.
Aman kapatamam hiç valla maalesef. Ben geceleri müzikle uyumayı seviyorum.
Kapat.
Müzik olmazsa gece uyuyamam ben.
Hmm.
Bekle ben evin bütün ışıklarını kapatayım geleceğim şimdi.
Allah! Çok korkarım ama.
Sönmedi neyse. İyi geceler.
Geceler.
Televizyonu da kapatalım. <laughs>
Sabah yap şimdi. Sabah olur. Aa, piş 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 piş. Piş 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 piş.
Ne oluyor?
Sırtım çok rahatsız. Ama bu adamın burada ne işi var? Bu adamın burada ne işi var?
Ha? Ne oldu ya?
Hayır değilmişler.
Ne oldu ya? <laughs> Özür dilerim ben uyur gezerim de galiba yanına yatmışım he gece. He he he.
Sabah sabah oldu sabah.
He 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 gece.
Adam sabah oldu.
He, tamam <laughs> gece yanına yatmışım galiba ben he, he, özür dilerim ben uyur gezerim de.
Benim hiç telefonum yok. Telefonum yok.
Hayır. Git marketten al. Aa, benim telefonumu sal gidelim.
Tamam, markete gidelim.
İstersen şu tulumu giy.
Hayır, giymeyeceğim.
Giy giy. Al senin olsun hatta.
Hayır. Ben bir sürü kıyafetim var.
Al ya. Yok yok, al senin olsun. Ben onu kullanmıyorum zaten. Ben kızım. Kız değilim, ben erkeğim.
Tamam, anladım.
Ben erkeğim ya, o yüzden.
Kıyafetimi alabilirim.
Al.
Tamam. Evime koyayım onları. Daha sonra da markete giderim zaten.
Tamam, görüşürüz canım.
Görüşürüz.
Mua.
Neden canım dedim?
Ee, boş ver. Al sana bir tane hediye vereyim ben.
Ee, çocuğuma verebilirim.
Hadi bye. Hadi git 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 git.
Tamam diyorum kız.
Çıkardık.
Abla. Hayvan, hayvan sahipleneceğim ilk öncelikle. Sonradan bir şeyler yapabilirim. Marketten telefon alırım belki. Birkaç oyuncak alırım kendime. Birkaç da oyun alırım. Çünkü birkaç da birkaç bir tane süpürge alabilirim. Şunu alabiliriz. Şu telefonu alalım. Hatta bunu şunu da alacağım. Hangisini alsam, hangisini alsam.
Hanımefendi, bana kalırsa şu daha kaliteli, bence onu alın.
Oo, bence şunu alayım. Şu siyahı.
Yok. Hanımefendi o daha kaliteli zaten. <laughs>
Bu mu? Elindeki mi?
Evet hanımefendi, elinizdeki.
Tamam.
Hatta onun tableti de var.
Şimdi
Bakın buradan Allah tablet.
ee, neden elinde var?
Verin hediye paketi yapayım. <laughs> Burada kalsın hanımefendi bunlar.
Yap, yap.
Hatta siz alışverişinizi yapın, gelir alırsınız.
Tamam. Olur.
İyi, verdim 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 telefonu, en pahalıyı. Hoş geldiniz. Hayvan mı sahiplenecektiniz efendim?
Evet, şu köpeği sahipleneceğim. Hem onun tokası ve üstlüğü de var.
Ee, istediğinizi alın. Bakın böyle bir sürü hayvanlarımız var.
Şunu istiyorum. Şu siyahlı.
Size tanıtayım mı hayvanları?
Evet.
Bakın şöyle var bir tane. Bu birazcık hasta. O yüzden bence bunu alın. Bunu kimse almak istemiyor. Bakın şu var.
Hmm.
Bu da daha geçen gün geldi.
Ya.
Şurada bir tane kedimiz var. Çok tatlı. Şurada bir tane turunculu kedimiz var.
Şunu ve şunu alacağım.
Portakal adı.
O.
Portakal mıydı, mandalina mıydı hatırlamıyorum. Bu, e, bu da daha yeni geldi.
Bu çok hasta yani buna bakamazsınız siz bence.
Bakabilirim.
Bakamayabilirsiniz yani çünkü çok bunun ilacı falan çok pahalılar. Bir de yurt dışından geliyorlar. O yüzden buna bakmanız zor. Buna bakamayabilirsiniz. Bu da ahududu.
Ben ona bakabilirim.
Çok tatlıdır tavşancık.
Ya o da çok tatlışmış.
Bakın şurada şöyle küçük hamsterımız var. Burada da bir tane hamsterımız var. Şurada şöyle bir tane kurbağamız var. Çok tatlıdır. Bence onu alın. Şurada bir tane böyle şeyimiz var.
Yok alamam.
Böyle kafanıza çıkıyor. Hiç zarar vermez. Çok iyi huylu. Böyle kuşlarımız var.
O.
Bakın şuna bakın bakın. Bu çok tatlı. Adı neydi hatırlamıyorum. Çok tatlıdır. Onun bir tane yavrusu var.
Galiba domates onun adı.
<laughs> Domates olabilir. Böyle iki tane kuşumuz.
Bunun adı çimen galiba.
Ay evet, nereden bildiniz, adı Çimen'di. Hangisi? Kuş alabilirsiniz isterseniz.
Bence şu yavru alayım.
Şu mu?
Evet bak.
Buyurun.
Ya, ne bakayım ben.
Dursun burada hatta o şimdilik. Ben onun için birkaç bir şey daha var.
Uy, oraya girdim.
Onları da hazırlayayım vereyim. Gelin hanımefendi, şöyle onun için yem bir de yem almanız gerekiyor. Ee, şu yetişkin kuşlar için onu almayın. Ee, bu yavru olduğu için bunu alın bence onun için.
Tamam.
Ee, bir de onun durması için böyle günlük şöyle bir tahtamız var. Ay. Şuradaki tahtayı vereyim ben size. Bu tahtanın üzerinde durması gerekiyor. Yani böyle durması için bir şey. Ee, isterseniz şöyle oynatmak için arada oyuncak falan bir şey alabilirsiniz.
Evet, tamam. Tamam.
Şu kemik çok tatlı. Çok seviyor maviyi. Yeşili de seviyor. Maviyi mi yeşili mi istersiniz?
Ye, yeşil alayım ben.
Peki buyurun.
Şuna ve şuna.
Bu mu ne? Bu çekirge.
Çeçircenin ismi ne? Çimen mi?
<laughs> Hayır, yaprak. Bu da örümcek. Çok iyi kalpli bir örümcektir. Ay, ama çıkma.
İsmi ne peki?
Onun ismi Toprak.
Toprak mı?
Evet.
Toprak, merhaba Toprak.
<laughs> Merhaba dedi.
Ya merhaba dedim.
Bakın bu da böyle küçük bir hamster. Gel bakalım. Bakın. Çok tatlıdır kendisi.
Ya.
Şöyle yerine geri koyayım.
Çok tatlı. Hayır. Bitirmeyeceğim abi. Şu ışığı alabilirim.
Hanımefendi siz hayvanınızı alışverişinizi bitirin isterseniz hızlıca.
Alayım şöyle.
Bütün müşterilerimizin dikkatine. Marketimiz yakında kapanacaktır.
Allah. Şimdi yandım.
Müşterilerimizin dikkatine. Dük- marketimiz yarın yakında kapanacaktır. Bütün müşterilerin dükkandan çıkması gerekmektedir.
Hemen şunları toplayıp gideyim hemen.
Hanımefendi neyi topluyorsunuz? Kuş almadınız mı? Bekleyin, ben sizin kuşunuzu pakete, pakete koyup geliyorum.
Aldım. Tamam. Her şeyini çabuk hızlıca verin.
Deminki hanımefendinin şeyleri var mı burada? Bunlar var.
Peki onları hemen götüreyim ben ona. Diğer şeylerinizi de verin, paketleyeyim efendim.
Aa, tamam alın.
Marketimiz hemen kapanacak bakın. Bir dakika. Çok az kaldı. Market kapandı kapanacak bakın. Tüm müşterilerimizin dikkatine.
Al.
Lütfen marketimizden çıkın. Lütfen marketimizden çıkınız. Kapanmak üzere marketimiz.
Lütfen her şeyimi ver. Şunu da paket yap.
O paket olmadı.
Tamam.
Buyurun hanımefendi.
Ay.
Ben de gideceğim.
Çabuk. Köpeğimi de ver. Köpeğim.
Hanımefendi.
Köpeğimi hızlıca ver de değil mi?
Köpek için işiniz çok zor. Köpeği yarın alın bence, daha sonra.
Tamam ya alırsa.
Yok yok, zaten kapandı. Siz yarın gelirsiniz alırsınız köpeği.
Tamam. Videoyu burada bitirelim. Çünkü ben ben burada çok korktum. Hadi evimize gidip bitirelim videoyu. Burada bitiriyoruz videomu. Hadi görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.